Ciddileşti kelimeler. Genç ölüler gördün, ölüm ciddileşti. Aç kaldın, yoksulluk ciddileşti. Çok sevdin, ayrılık ciddileşti. Ciddi kelimelerin geçit töreninde, acıyla yoğrulan varoluş şöleninde, yürümekten yorulmuş gibi durdun birdenbire. Bir cevabı bulmuş gibi anlatırsın habire. Oysa ki şimdi araftasın. Hiçbir yerde olamayanların olduğu taraftasın. Boşa değilken çabaların, azaldı acabaların. Vay ki sana, efsunlandın şimdi yalana dolana. Artık uzağındasın cehalet denen antidepresanın. Ve vay ki sana, uçsuz mavilikleri değil, çıkmaz sokakları bilmektesin. Yolun pusu çözülürken karanfil karanfil, buz tutmuş geçmişine gelmektesin. Ve artık huzursuzsun. Söyleyip de ruhunu kurtaranlar, kendinden kahramanlar yaratanlar kadar kusursuzsun.